Merhaba sevgili balıklar. Bugün on sekiz Temmuz Perşembe. Gün boyu görev ve sorumluluklarınız daha öne çıkmaya başlayacak. Bunlarla ilgili süreç ve gelişmeler üzerine düşünebilirsiniz. Bazı konularda kontrolü ele alma zamanının gelmesi, geldiğini düşünüyorsunuz ve e, geleceğe yönelik bazı planlar yapmak isteyebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on sekiz Temmuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah saatlerinde Akrep Burcu'nda ilerleyecek, daha kararlı, hırslı, tutkulu olacağımız bir gün içerisindeyiz bugün. Ee, öğle saatlerinde Ay Güneş'le e, trine açı yapıyor. Ee, bunun yanı sıra aynı saatlerde Venüs'le de kare açı yapıyor. Özellikle sosyal ilişkilerde ve ilişkilerde e, bazı e, yoğunluklar yaşayabiliriz. E, bayanlarla ilişkilerde bazı zorlanmalar olabilir Ay-Venüs karelerinde. Bunun yanı sıra Ay-Güneş kareleri, e, trine açıları e, günlük hayatımızda bize yardımcı olan destekleyici e, görünümlerdir. E, bugün özellikle bayanların öğle saatlerinde güzellik, bakım, estetikle ilgili konularda biraz daha temkinli olmaları gerekiyor. Çünkü istedikleri sonucu almakta zorlanabilirler. Ay on dört on beşte boşluğa girecek ve akşam yirmi elli beşe kadar boşlukta olacak. Bu aradaki süre içerisinde de günlük işlerimiz biraz yavaşlayabilir. Hızlı sonuçlar almakta zorlanabiliriz. O nedenle önemli alışverişler ve toplantıları ertelemekte fayda var. Günlük işlerimizle de ilgilenmemiz doğru olacaktır. Akşam yirmi elli beşten sonra Ay Yay burcuna geçecek. Biraz daha hareketli, dışa dönük, pozitif, iyimser enerjiler gündemde olacak. Gün boyu Yengeç burcundaki Merkür retro hareketini sürdürüyor. Ay düğümlerine açı yapıyor. Bunun yanı sıra Şiron'la da üçgen bir açı yapıyor. İlginç bazı durumlarla karşılaşabiliriz. Özellikle geçmişten gelen bazı kişiler, aile üyeleri veya geçmişle ilgili bazı sorunlar, aile meseleleri bugün tekrar gündeme gelebilir ve onları çözüme kavuşturmak için de güzel fırsatlarla karşılaşabiliriz. İlişkilerimizin olumlu ilerleyeceği bir gün olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.